Mağaza için bazı planlarım var. Nazif Hoca ile iyi işler başaracağız.
İnşallah Fikret.
Yaparsın evlat sen, yaparsın. Çünkü dürüstsün, çalışkansın.
Kafasızsın, baban da kafasız.
Dedem hala aynı yerde.
Neredeymişim? Ha? Ben buradayım. Nefesim kesilinceye kadar söyleyeceğim.
Oğlum, ne öyle uzaklarda duruyorsun? Gel bakayım buraya. Özlemedin mi beni?
Özledim tabii baba.
Abi, babamın yeni işine pek sevinmedin galiba.
Sevinmez olur muyum? Çok sevindim baba.
Yarın sabah yeni bir hayat başlıyor. Sağlam bir iş, düzenli bir gelir.
İyi oldu Fikret, çok şükür.
Hayırlısı olsun evlat, hayırlısı olsun.
Ara sıra uğrayıp sana yardım ederim baba.
Tabii kızım, istediğin zaman gel. Mağaza bizim sayılır.
Hah, mağaza bizim sayılırmış. Laf, züğürt avuntusu. Haluk babanla 5 milyar o Nazife tokalamasaydınız mağaza hakikaten bizim olacaktı.
Uzun ettin ama baba, kapandı o mesele.
Hadi be sen de.
Mutfaktan sürahiyi getirsen Halim.
Abla ya çok yorgunum, yine getirsin.
Tamam, ben getiririm.
Yemek hazır.
Ne bu halin Halim? Sahiden çok yoruldun okulda galiba, ha?
Evet baba.
Niye? Sınav falan mı vardı?
Dikte yaptım Mösyö Pierre.
O ne o?
O söylüyor, biz yazıyoruz. 10 sözcükten 9'unu doğru yazdım.
Aferin, aferin, gurur duyuyorum seninle. Ben çok talihli bir babayım ya. Neler duyuyoruz. Bazı çocuklar okuldan kaçıyorlarmış. Neyse ki senin böyle kötü bir huyun yok, ha? Ya bugün size jimnastik mi vardı?
Niye sordun?
Yani biraz önce geldiğinde ayakların birbirine dolanıyordu da.
He, çok yürüttü bizi bedenci. Yani çok koşturdu.
Hadi baba, masaya gelmiyor musunuz?
Bugün çok güzel yemekler var abi.
Gel bakalım. Ne kokuyor böyle bira gibi?
Yok be baba, ne birası? Sarımsak kokusu sana gelmesin diye sakız çiğniyorum. Öğle yemeğinde cacık vardı da okulda yani.
Ne o? Ne kalkmışsın böyle sabahın köründe?
Günaydın dede. Asıl sen niye kalktın bu saatte?
Dök bakalım, dök dök, ben de sürüneyim. Heh.
Niye böyle hazırlandın? Hadi ben işe gidiyorum.
Bizim de bir işimiz vardır herhalde kendimize göre.
İşler açıldı ha. Hepimizin bir işi var artık. Hadi hayırlısı.
Ne o? Ne bakarsın?
Bayramlık pantolonunu, kasketini de giymişsin.
Dedik ya işimiz vardır diye.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Başımıza bir iş açma da.
Hadi oradan zevzek kuşak sen de.
Oo, günaydın Fiko.
Günaydın.
Şişt, Fiko.
Hadi hadi geç kaldın.
Kapıdan sağ yanına gir ha.
Tamam.
İyi oldu.
Aç şu kapıyı, aç!
Açmam, gidin, açmam!
Aç dedim yoksa karışmam! Aç, fena olacağız!
Yavaş Kudret Bey, kıracaksınız!
Kırılsın be, koşun,
aç ulan! Kendin aç sıkıysa!
Kanun namına aç!
Ya. Sakin olun Kudret Bey!
Ne oluyor orada ya hop?
Çekilin, kimse bana müdahale etmesin, yakarım!
Yol verin, durun, mesele neymiş anlayalım.
Sen karışma!
Ağır ol bakalım ya!
Karışma dedik!
Dağ başında mıyız? Bizden ne istiyorsun?
Kontrole geldim, çekil!
Ne kontrolü? Ha? Burası pazar yeri değil. Giremezsin. Cesedimi çiğnemen lazım.
Girerim, gerekirse onu da yaparım.
Yavaş ol biraz bakalım ya, dur hop!
Mülke tecavüz bu yaptın, anladın mı? İzin vermiyorum. Asla giremezsin.
Ne günlere kaldık ya!
Resmen gerilla saldırısı. Ne diyorsun ya?
Beyler, beyler, sakin olun. Kudret Bey böyle de olmaz ki.
Çekil, sana sormadık. Bu kalkışma bu yaptığınız isyan bu, yakacağım çıranızı.
Yok yok, sen en iyisi kurşuna diz herkesi.
Yapar yapar, elinden gelse onu da yapar.
Çekilin dedik be!
Ya durun be kardeşim, dayanma be! İtmesene ya! Ya dayanma be kardeşim, zaten adamı ezeceğim burada.
Polis çağıracağım!
Bırak ya! Bırak ya, dayanma! Dayanma ya! Dur be!
Lütfen geçebilir miyim? Burada neler olduğunu biri bana anlatabilir mi acaba?
Onu yardımcınıza sorun. Görevli memura mukavemet etti. Resmen davacıyım bu moruktan!
Aa, bana moruk dedi. Asıl ben senden davacıyım.
Tamam, ben de duydum, ben şahidim.
Evet tamam, ben de şahidim. Hatta pis moruk dedi.
Bana bak.
Abi! Fikret! Ne olur susun biraz. Mesele nedir memur bey? Ne istiyorsunuz?
Vergi kontrolü yapacağız.
Ya, mahallenin görevini siz mi üstlendiniz yoksa?
Bizimki tabela vergisi bayan.
Peki bunu niye güzel güzel söylemiyorsunuz da ortalığı birbirine katıyorsunuz? Buyurun içeride konuşalım. Gördüğünüz gibi bütün makbuzlar ve belgeler orada.
Biz her türlü vergimizi muntazaman öderiz. Ama sizin o paraları nereye harcadığınız ayrı bir konu.
Baksana sen bana.
Her şey uygun gözüküyor Kudret Bey, gidelim mi?
Hayır efendim, daha işimiz bitmedi. Raflarınız tozlu gibi.
Size öyle geliyor.
Fiyat listenizi...
Hayır, göremezsiniz. Hangi sıfatla?
Aa, işte bu terazi.
Ne olmuş teraziye?
Ayarını kontrol edeceğim.
Baksanıza siz bana, adınız neydi sizin?
Kudret, soyadı da yakar olmalı.
Durmadan onu bunu yakıp duruyor zaten.
İyi dinleyin Kudret Bey. Birincisi bu terazi çok hassas ayarlanmıştır. İkincisi biz onunla patates değil, insan tartıyoruz. Üçüncüsü de burada işiniz bittiğine göre lütfen derhal eczanemi terk edin.
Bravo İpek'e, helal olsun. Vallahi ya.
Ne bakıyorsun? Yürü!
Helal İpek be!
Mosmor oldu be!
Bıyığı gidince armuda dönmüş.
Yürü lan anca gidersin hadi.
Başımızı belaya
Görürsünüz siz. Bu lafları fitil fitil burnunuzdan getirmezsem adam değilim. Hepinizi pişman edeceğim.
Ne fitili getiriyor? Lamba mıyım ulan ben fitil getireceğim? Hadi aslanım benim.
Helal Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Fiko, bu herif iyice azıttı vallahi, iyice. İpek az bile söyledi. Bu adama bir iyilik düşünmek şart. Yani bu adamın sesini kesmek mutlaka gerekiyor.
Neyse ben mağazaya döneyim.
Tamam hadi görüşürüz.
Bak hocam, sen beni dinle, bunu al. Karlanma buzlanma yapmaz. Her rafa ayrı hava veren multiflow sistemi vardır. Ayrıca dijital saat elektronik kontrol panosu...
Kaç ayak bu?
Artık ayakla ölçmüyoruz dolapları hocam. Bunun toplam hacmi net 410 litre.
Ya bayağı iyiymiş.
İyi de laf mı? Şahane. Bak şok dondurucu, sonra et ürünleri için taze saklama bölümü. He, al bunu al.
Aklım yattı vallahi.
Kampanya devam ediyor, fırsatı kaçırma.
Tamam, karımla da bir konuşayım, yarın peşinatı takdim ederim.
Sabah gelirsen öğleden sonra eve teslim ederiz.
İyi, hayırlı işler.
<laughs> Sağ ol.
Vay be! Şaştım kaldım vallahi Nazif Hoca. Sende bu işlere karşı doğal bir yetenek varmış. Çok iyiydin.
İşim buydu. Yıllarca satıcılık yaptım. Serviste çalıştım. Hep bayi olmak istedim. Kısmet işte.
En iyisi ben de bir an önce kendimi yetiştireyim. Fırınlardan başlayayım.
İyi fikir hocam. Sen devam et. Ben kahveye gidiyorum.
Flotal aynalı ön yüzeyiyle çok şık ve dekoratif. Otomatik ateşleme sistemi. Ocaklardan biri elektrikli, üçü gazlıymış. Bu ne bu? Rezistans birinci kademe 1100 watt. Turbo rezistans gücü 2500. Vay be! Bunları anlamak için mühendis olmak lazım.